Normal kendi şeridimde ilerlerken 3 tane tır birbirlerini kovalar gibi gidiyorlardı. Aradaki tır soldan kurtarmaya çalıştı. Çıkamadı, üstüme yürüdü. Yani üstüme doğru gelince hafif sağa kırdım. Lastik izlerinden de belli. Arkadaş da bu şekilde durmuştu ve şu anda gördüğünüz gibi çekebilirsiniz. Yolun dış tarafına, yani bizim geçtiğimiz güzergahta aynı bu şekilde araçla ilerleyen ve herhangi bir reflektör, uyarıcı, levha, tabela hiçbir şey yoktu. Yani insan bir mesela aracı su dolu. 2-3 tane bidon su da koymuş olabilirdi oraya uzağa. Neyse onlar sıkıştırdıkları zaman geldim aradan sıyırayım dedim. Baktım ki brandayla ilgileniyor, kaçamayacak. Ve üstünden geçeceğime köşeyi buraya vurayım dedim, daha iyi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Arabanın ara hortumları var. Buna kaplin denir. Yolda giderken o kaplin büyük olasılıkla çıktı. Araba birden frenledi. Ben de sağa çektim arabayı. Arabadan indim. Ne olduğuna bakmak için. Baktım arada hortumlardan biri, bu arabalar havayla çalışır. Hortumlardan biri çıkmış vaziyette. Hemen onu taktım. Arabama tekrar binecektim. Orta şeritten işte bu bana vuran araç geldi. Onu da onun söylemesine göre bir başka araç sıkıştırmış. Hızlı da geldiği için duramadım diyor. Haliyle ben de sağ şeritteydim ama ister istemez bir kısmım dışarıda olduğu için araç geldi direkt vurdu. Ha o araç eğer onu geçseydi beni de öldürebilirdi. Kendisi de ölebilirdi. Canımız sağ olsun. Vuran araçta bir şey yok, şahısta bir şey yok, bizde bir şey yok. Bu da böyle bir şey. Kaderimizi yaşıyoruz. Teşekkür ederiz. Ne olduğunu anlayamadık yani. Yani zaman kalmadı. Benim durduğum aradan bir dakikaya geçti ya geçmedi. Ben bunu faraza söylüyorum. Yani bir dakika olur, 1,5 dakika olur. O süreç içerisinde araç geldi direkt çarptı. Araçtan indim, ne oldu diye bakmaya indim. Yani anlık arabam durdu ya, frenledi ya. Araba frenleyince ben arabadan indim. Ne oluyor diye bakmaya indim.
Siz ne taşıyorsunuz?
Su. Şu anda su var arabada. Şaşırdım. Çünkü arabanın yanındaydım. Daha arabadan yeni inmiştim. Aptallaştım. Hiçbir şey yapamadım. Doğru. Zaten büyük bir kaza olduğunu anladım. Direkt şoförün yanına gittim. Bende bir şey yok dedi. O dedi beni sıkıştıran tırı gördün mü dedi. Dedim ben hiçbir şey görmedim. Pozisyon bu. Oldu bitti gitti. Yani anlık bir şey oldu. O an belki bir dakika, belki 1,5 dakika zamanlamasına bir şey söyleyemiyorum. Oldu. Maalesef.